Adnan abi ya, nasıl bir yere geldik gene? Bu nasıl bir doğadır? Al kalemi, tuvali, çiz.
Evet.
Çiz ya.
Ama ne var? Yeni bir bölüm başlıyor. Hedefimizde Ohri var. Yolumuzun üstünde Alaca Camii var. Daha sonra manastır var. Tabii Ohri'de Ohri Gölü var. Ohri'nin kendi şehrin kültürü, tarihi var. İnciler var. Var da var. Bir de börek var.
Burayı gördükten sonra göreceklerimiz de beni inan ki şaşırtacak diye bekliyorum.
Evet.
Yola çıkıyoruz.
Bir de bu fıstık var.
Yola çıkıyoruz ve gidiyoruz.
Fıstık var. Fıstık var. Bir de bu fıstık var.
Fıtık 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 fıtık.
Bir de bu fıstık var. Bu da fıstık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sana da bay bay. Bay bay hadi bay bay.
Sevgili Cüneyt, ilk durağımızdayız.
Hey canım.
Alaca Camii. beş yüz yıllık bir cami. Tabii bu caminin bir tane ismi yok aslında. Birkaç ismi var, bunda nedenleri var. Ama daha önemli bilgilerden birisi şu. Bu camide çok fazla çivi kullanılmamış. Aslında dönemin de gereksinimi o olduğu için öyle olmuş. Ve dikkat ettiysen genelde Osmanlı camilerindeki bezemelerin çok dışında tamamıyla çiçeklerle bezenmiş.
Evet.
Bunun nedeni ne? Çok önemli bir nedeni var. Çünkü bunu aslında genelde yine Osmanlı'da paşalar, beyler, Osmanlı eşrafı ya da saray eşrafı cami yaptırırken burayı iki tane hanım yaptırıyor. Birisi Hurşide, birisi Mensure. Sanırım iki hanımın yapmış olmasından hareketle tamamıyla çiçekle bezenmiş. Ve buradaki boya dengesini kurmak için otuz bin yumurta kullanılmış.
Wow.
Tabii neden? Kök boya olduğu için tutması için kullanılan yumurta otuz bin.
Wow.
bin dört yüz otuz sekiz ve bin dört yüz doksan arasında çeşitli rivayetler var. Farklı kaynaklar e, caminin yapılışıyla ilgili böyle bilgiler veriyor. Caminin mimarı İshak Bey.
O yüzden bazı çevreler caminin ismini İshak Bey ya da İshak Paşa olarak adlandırıyor. Bazıları Paşa Camii olarak adlandırıyor ve genel olarak da Alaca Camii olarak adlandırılıyor. Gördüğün gibi olağanüstü bir cami. Ve o hanımefendilerin mezarları da caminin avlusunda, türbe olarak duruyor.
Gerçekten olağanüstü. Hemen al. Adnan abicim gerçekten çok önemli bilgiler verdin. Şimdi ikinci durağımıza gidiyoruz. İkinci durağımız da çok önemli ama çok çok önemli bir yer. Neresi? Manastır. Şimdi Manastır'a doğru yola çıkalım.
Bizim seyahatlerimizde en çok sevdiğim şeylerden biri bu yol, hayır, yol güzergahında böyle istediğin yerde durmak, istediğin şeyi bilhassa o bölgenin karakterini yansıtan ürünleri, buradaki keçi peyniri gibi.
Yemek. Ya pişi gibi.
Bu neye benziyor bizim?
Pişi gibi.
Pişi gibi lezzetleri yemeye bayılıyorum abi.
Yani iyi bir şey olursa tabii ki bayılırsın.
E, yani biz kötü bir şey, biz kötü bir şeyi arar bulur muyuz?
Yani yol üstü oldu da bir şey olmadı. Ne yersin? Yes, işte mesele orada. Ve bu yol üstlerinde olağanüstü şeyler var.
Evet.
Evet.
İşte onlardan biri.
Evet. Gerçekten öyle. Ve o kadar çok beğendim ki biraz sonra ustaya gideceğim, diyeceğim ki usta sen bunu nasıl yaptın? O kadar beğendim.
Nasıl söyleyeceksin onu?
Bakacağız, bir yolunu bulacağız.
Usta ama Türkçe bilmiyor ki.
Benim beden dilim iyidir, sen merak etme. Anladım.
O zaman afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun.
Merhaba, merhaba.
Oo. Adnan abi şu börekler çok güzel ya.
Dur işte bakacağız. Buraya gelip zaten bu börekleri yemeden gidemeyiz.
Hayır bunu nasıl yapıyorlar ki? Evet. Çok güzel bunlar ya.
Tam ıspanaklı peynirli.
Çok güzel görünüyor.
Evet. Ondan, bundan.
Oh. Biri benim. Thank you.
Haydi bye bye.
Ne aldık?
Börek.
Börek ama ne böreği? Bu bir pomak böreği. Bu şehrin adı ne? Bitola. Biz ne demişiz? Manastır. Niye manastır demişiz? altıncı ve yedinci yüzyılda buraya çok sayıda manastır ve kilise yapılmış. Öyle ki Osmanlı İmparatorluğu burayı fethettiğinde yetmiş iki tane kilisenin ayakta olduğunu söylüyorlar.
Oo.
Ama bak buradaki inceliğe bak. Osmanlı ne yapmış? Bu manastır ve kiliselere ithafen şehrin adını kendiliğinde manastır koymuş. Şehir çok önemli. Tabii en önemli şey ne? Birazdan ziyaret edeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim aldığı, askeri eğitim aldığı, askeri idadi de burada. Elbette kendisi de özel bir şehir. Sıradan bir şehir değil. Dediğim gibi çok derin bir tarihi geçmişi var. Çok işgal görmüş. Ama ayakta. Bu arada ben ayranımı açtım. Aç.
Evet, demek ki bu pomaklar bu böreği yapıyorlar.
Yani Arnavutlar diyelim. Arnavutların içindeki onlar farklı farklı gruplar.
Evet. Ben ayrandan önce şu şeyi bir alayım. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Sen dayanamıyorsun, farkındayım.
Çok güzel görünüyor gerçekten.
Ben de kıymalıyı alacağım. Bu, bu oldukça yağlı bir hamur ha, haberin olsun.
Öyle güzel görünüyor ki kızarmış nar gibi. Evet.
Cüneyt, bana bir simit.
Niye? Ben, ben yok muyum yani?
E sen de ye canım.
Ya Allah, hep kendine istiyorsun.
E, ne yapayım?
İki tane simit.
No, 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 one.
<laughs> One. Tamam, bir tane bir tane mi istiyorsun?
Bir.
Tamam peki.
Evet, böleceğiz.
Tamam, bir tane simit. Bizim simite benzemiyor.
Hakikaten çok güzel. Farklı bir simit. Kuzey Makedonya'ya gelip manastırı görmeden dönmek olur mu? Niye olmaz? Çünkü önünde durduğumuz bina eski ismiyle askeri idadi. Yani lise dengi. Ne eğitim veriyor? Askeri eğitim. Kim burada eğitim almış?
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk. O zaman içeriye.
İçeriye girelim. O ruhu bir yaşayalım.
Hadi bakalım. Yaşayalım. Sen zaten burada başladın.
Bas. Şu anda ben bastığı yere basıyor gibi kendimi hissediyor. İçeriye girdiğimde de onunla kucaklaştığımı düşüneceğim.
Haydi.
Girelim, girelim, girelim.
Kapıdan içeri girdiğim andan itibaren duygularım, sınıfa girmek, dokunduğu yere dokunmak, bastığı merdivenlere basmak, tuttuğu trabzanları tutmak gibi duygularla allak bullak olarak şimdi geldim paşanın karşısında duruyorum.
Evet, o zaman ne yapalım?
Daha fazla konuşamayacağım. Lütfen sen anlat abi.
Evet, okul hakkında bilgi verelim. Ee, neydi? Burası bir askeri idadi. Mustafa Kemal Atatürk burada üç yıl okumuş. İkinci sınıfını üçüncü olarak bitirmiş. Üçüncü sınıfını ikinci seviyede, yani oldukça başarılı bir eğitim hayatı yaşamış. bin sekiz yüz doksan sekizde bu okuldan mezun olmuş. O arada Osmanlı-Yunan Harbi başladığı dönemde gönüllü olmuş ama yaşından dolayı kabul edilmemiş. Yani olağanüstü bir hayat hikayesi, tamamıyla vatana adanmış bir yaşam. O yüzden duygulanman çok normal. Hadi bakalım gel bir şeyler yazalım ve gidelim.
Yazalım abi.
Hayatını ülkesine adamış bir insanın hayatından bir kesit bulunan eğitim aldığı okula geldik. Manastır Askeri İdadisi. Duygulanmamak elde değil. Çok şanslıyız. Çünkü biz Mustafa Kemal Atatürk gibi bir önderimiz var. Halkın Mutfağı N T V.
Adnan abi nereye geldik ya biz böyle gene? Bu ne? Bu ne bu? Bu ne abi?
Sen, senle aynı duyguları taşıyorum.
Nereye geldik?
Ben gelmeden önce biraz araştırdığım için sadece, ama geldiğimde böyle bir şey göreceğimi düşünmüyordum açıkçası.
Evet.
Ama sana anlatayım biraz. Ohri çok önemli bir yer.
Anlat abi. Anlat abi. Anlat.
Ohri'de Hristiyanlığın en önemli noktalarından biri olduğu iddiasını tamamlayan şey şu. üç yüz altmış beş gün için üç yüz altmış beş tane kilise yapılmış.
Her gün için bir tane.
Her gün için bir tane.
Allah Allah.
Şimdi onun kırk tanesi ayakta.
Ayakta.
Evet.
Tabii bunu söylerken Osmanlı'nın beş yüz yıllık izi de yine diri olarak duruyor.
E, tabii.
Çünkü on tane cami yine ayakta, bir tane de tekke var. Tabii sivil mimarinin örnekleri de Osmanlı'nın izlerini net olarak gösteriyor.
Gelirken, buraya girerken nereye benziyordu farkında mısın?
Safranbolu.
<laughs> Aynı Safranbolu evleri gibi.
Evet, evet. Büyükada Safranbolu karışım bir şey. Tabii burada çok önemli bir şey var. Aslında bütün Balkanların ve Rusya'nın konuştuğu dil var ya, Kiril alfabesi.
Kiril alfabesi.
O alfabenin çıktığı yer burası.
Burası neymiş ya?
Evet, tabii burası şöyle düşün. Önce Makedonlar burayı inşa ediyor. Çok önce. Daha sonra ne oluyor? Buraya e, Roma işgali geliyor. Ondan sonra Bulgarlar işgal ediyor. Ondan sonra beş yüz yıl boyunca Osmanlı hakimiyeti sürüyor. Onun da izleri çok net zaten görülüyor. Tabii bunları söyledikten sonra asıl konu ne? Şu muhteşem manzara. Yani Ohri Gölü. Çünkü bu bir krater gölü. Ve düşünebiliyor musun? Avrupa'nın en eski, en büyük, en derin ama en berrak suyuna sahip.
Gerçekten de çok berraktı.
Ayrıca iki yüz burada su canlısı var. Büyük çoğunluğu balık olmak üzere. Demek ki balıkçılığı konuşmak lazım.
O zaman balıkçılık da burada bayağı bu gölden dolayı var.
Evet. Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeyim. Şaşırabilirsin. Hani kabuklu mu var diye düşünebilirsin.
Hı hı.
İncileri çok meşhur.
Hayda.
Evet. Yani burada kabuklu olduğu da ne gölmüş demek lazım.
Ne gölmüş ya? Ne bereketli gölmüş.
Evet.
<laughs> Tamam abi, hadi şu balıkçılığa bir bakalım.
Haydi bakalım.
Ne var ne yok şu balıkçılıkta. Bu gölden neler çıkıyor bir görelim.
Sevgili Cüneyt, al sana Balkanlar.
Ha canım benim. Evet.
Dün güneş, bugün yağmur.
Bugün yağmur.
Ama buraların yağmuru, Balkanların yağmuru uzun olur. Ee, ne yapalım? Biz de kaderimize razı olduk.
Hani diyoruz ya Bal Balkanlardan gelen soğuk diyoruz ya biz.
Evet.
Onu, onun gibi.
Sanırım onun gibi yağmur geçişine denk geldik.
Onun gibi.
Ee, konumuz tabii ki ne dedik? Balıkçılığı konuşalım.
Balıkçılık.
Malum konu Ohri Gölü. Ben balıkçılık konusunda çok fazla konuşmam. Ama istersen beyefendi biraz Ohri'den bahsetsin, gölden.
Evet, bu gölden, değerinden ne çıkar? Bir kere suyu çok temiz. Nasıl bu kadar temiz? Vesaire.
Ohri Gölü Makedonya'nın kuzeybatısında bulunmaktadır. iki yüz elli sekiz kilometre karelik bir büyük alan tutmaktadır. Suyu otuz metreye kadar berak, beraktır. Yani otuz metreye görünürdür. Ee, iki yüz çeşit endemik tür yaşa-, yaşıyor burada.
Vay.
Evet. Ee, Kendine özgün alabalıkları vardır.
Bir, bir tür alabalıkları vardır.
Kendine özgü
Gölde.
Gölde, evet.
Gölde alabalık.
Evet, evet, kendine özgü.
İlk defa duyuyorum.
Ona letnisa diyorlar ya da yaz, yazda çiftleşen alabalık, yani yazda çiftleşir bu alabalık.
bende.
Eti nasıldır?
Bir eti pembe ve çok lezzetlidir.
Sanki deniz alasını anlattın gibi
Ha, pembe.
E, yani
Pembe.
geldi bana ama neyse.
somona benziyor, pembe.
Somona benzer.
Somona benzer.
Ha.
Küçük bir alabalığımız da var. O da bir tek Ohri Gölü'nde ve Baykal Gölü'nde vardır. Onlar e, yarım kiloya kadar büyüyor. Fazla büyümez. Onlar beyaz etlidir.
Sanki o tam orijinal olan. Bak yarım kiloya kadar büyüyor.
Büyük gözlüdür ve derinliklerde, derinlikleri seviyor.
Ee, onun rengi beyaz herhalde.
Beyazdır.
Peki derisinde ne var özellik? Derisi mesela.
Bu derisi tamamen beyazdır. Somon gibi. Tamamen beyazdır.
Kırmızı benek var mıdır?
Yok, üstünde az az benekler var ama kırmızı benek yok.
Engin abi, bir de buranın da bir inci var.
Buyurun.
Buraya yapılan özel bir inci var. O incinin inci olabilmesi için de bu gölden çıkan bir balığın pulu kullanılıyormuş. O hangi balık?
Evet, öyledir. Öyledir. O hamsiye benzeyen küçük balıkçıklardır.
Peki Engin Beyciğim, kaç kuşaktır siz bu işi yapıyorsunuz?
Buyurun. Şimdi biz dört nesildir böyle bu balık balıkçılığı yapıyoruz. Balık çok daha boldu Ohri Gölü'nde. Çok daha bereketliydi göl yani o zamanlarda. Şimdi tamamen bitmek üzere balıkçılık bu gölde.
Peki sizi mutlu ediyor mu?
Hayır, yani bu balıkçılık bitmesini beni mutlu, mutsuz ediyor, yani mutlu etmiyor.
Sebep ne peki Engin abi? Nedir?
Kontrolsüz av, avlanmak yani.
Peki yasaklandı mı bunlar? Yani korumaya alındı mı?
Hepsi yasaklandı şimdi, korumaya alındı.
Ohri malum UNESCO'nun koruma listesinde.
UNESCO'nun koruma listesinde bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan korumaya alındı ama şimdi bakalım yenilenecek mi?
Peki.
Onu bir bak zaman gösterecek bize.
Sadece yemek için mi tutuyorsunuz yoksa ticari olarak mı tutuyorsunuz?
E işte yemek için olsa o zaman tükenmezdi nesli ya bu balıklar. Hmm, O zaman ticari, ticaridir iş.
Ticari. Peki yani siz bu Ohri çevresinde bu işi yapıyorsunuz ama bildiğim kadarıyla gölün bir de Arnavutluk tarafı var.
Bir de Arnavutluk tarafı vardır. Dörtte üçü Ohri, Ohri'nin Makedonya'nın, dörtte biri de Arnavutluğundur. Yani onlar da kullanıyor.
Onlar da kullanıyor tabii.
Onlar da e, balık e, avlıyorlar. İşte belki nes, balığın nesli tükenmez. Onlar da biraz şey getirdi yani buraya.
Peki inşallah düzelir diyelim ha.
İnşallah düzelir.
Evet.
Teşekkür edelim, düzelir diyelim ve gidelim hadi bakalım.
Bir şey değil. Gidelim. Gidelim. Vallahi çok yağmur yağdı da.
Balıkçılığı yaptık, gezdik, gördük, anladık. E bir de inci diye bir şey var. Onu da en iyi bilgilerini almak için için Abedin kardeşimize geldik.
Mış. Evet.
Merhaba Abedin kardeşim.
Hoş geldin.
Şu inciyle ilgili bize ne anlatırsın, nereden çıkar, nasıl yapılır, bu vücuda nasıl gelir, neden bu kadar bu kadar ünlü burada bu?
Merhaba. Tabii yavaş yavaş. Bizim Ohrid incisi e, hamıdır sedef. Üzerine özel bir sıvı atılır. O sıvı Ohri Gölü'nde bir balık vardı Plaşitsa isminde. Onun pullarından özel bir sıvı elde edilir. Özel kimyasallarla beraber. Sedefin üzerine uygulanır. İnciye benzer, ondan inci derler. Ohrid incisi derler.
Hikaye bu. Peki bunu buraya getiren kim?
Hikaye bu.
Yani bu bir rivayet.
bin dokuz yüz, evet, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Rusya'dan Baykal Gölü'nden bir adam gelmiş Ohri'ye.
Evet. Orası da göl ama.
Orası da göl, aynı flora faunaya sahip olan bir göl.
Tamam. Oradaki balık herhalde benziyor.
Oradaki balık aynı plaşitsa, korkak balık.
Tamam.
Oradaki sırrı buraya getirmiş. Birkaç tane aileye aktarmış o sırrı. İşte o, evet, evet.
Burada bir geleneğe dönüşmüş.
Biz üçüncü jenerasyonuz şu an. Dededen beriye bu mesleği yapmaktayız.
Şimdi Abedin kardeşim bu o zaman yapay bir inci mi oluyor?
Tabii yapaydır, yapaydır. Orijinal derler.
Heh, yapay bir inci var.
Zaten bu düzgünlükte, bu parlaklıkta midyenin içinden çıksa inci çok pahalı olur. Yani tabii, tabii binlerce dolar civarında.
Ya çok pahalı olur tabii yani. Evet. Demek ki bu yapay inci, e, o balığın derisini alıyorsunuz, o derisine suyunu alıyorsunuz, sedefe uyguluyorsunuz ve yani bakan herkes gerçekten bu inci, gerçek inci der yani.
Evet. Sedefe uygul-, uyguluyor. Bu hale geliyor. Yani çoğu, çoğu kez söyler.
Der yani.
Der, der.
Ama siz dürüst esnaf olduğunuz için tabii aktarırsınız.
Ama biz aktarırız. Evet, evet, doğru düzgün.
Tabii doğal olarak bu gölde istiridye olmadığı için inci de yok.
İnci de çıkmaz. Tabii.
E hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederiz
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Abedin kardeş. Sağ ol, var ol canım benim.
Estağfurullah. Yine bekleriz.
Haydi.
Haydi.
Balkanların alameti farikası mutfak adına ne? Arnavutların börekleri, Boşnakların börekleri ama bir de bir başlık çıktı şimdi. Ne? Makedonlar. Neymiş? Gömleksiz. Niye gömleksiz? Nasılmış falan filan, top sende.
Çok değişik bir teknikte bir börek pişirdin. Ee, bu böreği bize bir anlatır mısın? Özelliği ne?
İçine neler kullandın? Hamurunda neler var? Çünkü görüntüsü muhteşem.
Прво земаме брашното, фрламе сол, сино со вода го смочиме, да не е многу дебело.
Gömlezeyi yaparken ilk olarak unu alıp suyla karıştırıyoruz. Daha sonra içine biraz tuz ilave ediyoruz.
Земаме тепсијата, тепсијата, со сачот, фрламе еднаш,
Hamurumuz hazır olunca ateşteki tepsiye koyuyoruz. Sonra yavaş yavaş pişiriyoruz. İlk önce bir hamuru, sonra diğer hamurları tek tek saca koyup pişirmeye devam ediyoruz.
еднаш, една на пета, <laughs> како викате, на губа, една на друга, се прави ѓомлезето.
Hamurları katmer gibi tek tek kat kat döktün üzerine. E, o hamurun hepsini birden dökseydik bu böyle olmayacak mıydı? Böyle güzel olmayacak mıydı?
Се прави губа, се фрла губа, се потпеква, се фрла друга, ако го фрлиме цело,
Hemen hamurun hepsini atarsak istediğimiz şekilde bir börek olmuyor, iyi pişmiyor. Bunların özellikle ayrı ayrı pişmesi gerekiyor ki güzel olsun.
не се, не се печит, не се прави вако, не убој.
Bunu yapmayı kimden öğrendin? Ne kadar zamandan beri bunu yapıyorsunuz? Kaç seneden beri?
Мајка ми правеше побрге, сете научиме ние и од години од дваесет, од дваесет години угоре почнаме се мржиме, дома си готвиме, правиме ѓомлезе, комати.
Gömlezeyi annemden öğrendim. Uzun yıllardır küçüklükten beri yapıyoruz. Küçükken başladık ve hala da devam ediyoruz.
Neden adı bunun gömleksiz? Merak ettim. İlginç bir isim geldi bana.
Ами, така го имат од брашното се правеше кашата што се прави, се прави со каша, старите кои почна да прават и ние младите научиме.
Gömleze ismi atalarımızdan gelen bir isim. Fakat Türkçe gömleksiz ismi tam anlamını karşılamıyor bana sorarsanız.
Направа кашата, фрли, потпечи.
Bunu yerken bunun yanında ne yemek lazım? Ya da ne içmek lazım? Sadece bu böyle bu şekilde mi yeniyor?
Се јади ѓомлезето да колку сакаш сам, што си сакаш, со салата, со јагур, јагур викат, е, јогурт, е.
Bu yemeği canınız nasıl istiyorsa o şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz yanına salata, isterseniz de sarımsaklı yoğurtla yiyebilirsiniz. Üzerine peynir atarsanız da iyi olur.
Што се сакаш самиот, што ти сака душа со тоа се јади.
Bunu hangi zamanlarda yapıyorsunuz? Özel zamanlarda mı yapıyorsunuz? Yoksa genellikle hayatınızda böyle bir börek var mı?
Кога сакаш дома да јадиш, што сакаш да готвиш, сакаш вако, вако, сакаш ѓомлезе, ѓомлезе, што сакаш со малкињата.
Aslında her zaman yenilebilir. Ancak özel günlerde ya da hafta sonlarında yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü yapımı uzun sürüyor ve oldukça zahmetli.
Mara Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ve tadına bakmayalım mı?
Çok teşekkür ederiz Mara Hanım. Tadına bakalım. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız.
Kanlıca deryalar, biz nişanlıyız.
Deryalar, biz nişanlıyız.
Deryalar, biz nişanlıyız.
İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.
İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.
Adnan abicim, Alaca Camii'de başlayan maceramız gerçekten dopdolu geçti.
Kesinlikle.
Heyecanlıydım. Enerjisi yüksekti.
Tam bir yol macerası.
Hakikaten öyle oldu. Doğasıyla, yemekleriyle, pişisiyle, böreğiyle, çöreğiyle, balığıyla, incisiyle. Ya abi gerçekten muhteşemdi.
Şahaneydi. Galiça, Manastır, bu arada buralarda gördük tabii yani.
Evet. Yani yani yani.
Oralardaki doğayı, oralardaki kültürü, oralardaki tarihi de hissettik. Ne yaptık? Duygulandık, heyecanlandık, bazen hüzünlendik, bazen keyif aldık ve her programın sonu gibi bu programın sonuna geldik.
Çok duygulandık. Çok çok çok. Dedik. Evet. Atalarımızın izlerini gördük. Evet.
Gördük doğru. O zaman başka izlere.
Yeni şehirlerde yeni maceraya doğru geçiyoruz.